Ehrancığım e, maç sonrası bir dakika lütfen. E, maç sonrası röportajlarınızı alalım. Ne hissediyorsun şu anda? Röportaj dedi şimdi, konuşma şimdi. Röportaj olarak da yapalım. Evet, maçla ilgili düşüncelerinizi alayım.
Çok iyi oynadık.
Kaç kaç bitti?
Saymadım.
Saymadınız mı?
Saymadım.
<laughs> Tamam, oldu o zaman. Maçları performanstan memnunsunuz yani.
Memnunum.
Tamamdır. Görüşmek üzere. Eren'e geliyorum şu anda. Eren'cim hoş geldin. Maçla ilgili düşüncelerinizi alayım.
Hoş bulduk. Maçla ilgili düşüncelerim, iki taraf da çok e, güzel rekabet ettik. Sonuçta kazanan biz olduk her zamanki gibi. Normal şampiyon, şampiyonluğa devam.
Yankı Bey, buraya da gelir misiniz? Yankı Bey, sizi de alayım şöyle. Maçla ilgili düşüncelerinizi alayım Eren'le beraber. Aa, olmaz öyle. Aa, kaleci ben hocam gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel.
Gel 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 gel.
Gel gel kaleciler.
Her zamanki gibi kazanan özel oldu. Normal şampiyonluğa devam.
Evet, şampiyonluk yolunda devam ediyorsunuz.
Şampuan. Böyle almış. Nereye çekiyor? Şampuanlı.
Hocam bir çıkar mısınız aradan? Veliler çıkın arkadan.
Şampuanlı.
<laughs> Şampuanla.
Ya ağzı böyle almış.
<laughs> Engin'e el sallayın oradan.
Öyle.
<laughs> Teşekkür ederim çocuklar. İyi, bol başarılar diliyorum size.
Gel abi. Ya Emir'i sor değil mi?
Kendinize iyi bakın.
Bravo.
Görüşürüz.
Cenkomento Importante.
Özerspor olaraktan şampiyonluğa devam diyorsunuz.
Abone olmayı unutmayın. Cenkomento Importante.
Oo, teşekkür ederim benim kanalımda önerdiğin için. Teşekkürler.